Kayserispor Beşiktaş.
E, bütün takımlar e, çok iyi takımlar, son sekiz takım olunca kolay takım yok. E, Kayserispor iyi bir takım, son dakika sürprizi yaptı Fenerbahçe'ye ama biz son dakikayı bırakmayı düşünmüyoruz. Biraz önce esprili bir şekilde fark yaratacağız derken hanımefendi <laughs> fark atacağız dedi. E, tabii ki maçlarda ne olacağı belli olmaz ama fark yemesinler, aman dikkat etsinler. Bizim takımımız da gayet kuvvetli e, ve güzel maç olacak. Bizim futbolcularımız veya teknik ekibimizle konuştuğumuz zaman Antalya'ya gitmek istediklerini çok istediler. E, kısmet bir sonraki maçta inşallah Antalya'da oluruz ya da bakarsınız e, erken final. Ama ilk önce Kayserispor'u yenmemiz lazım. Hazırlanacağız. Türkiye Kupası e, gayet güzel bir kupa. İlk önce burada bizi ağırlayan Turkuaz Medya grubuna teşekkürler. E, gerçekten çok güzel bir tesis burası. E, biz federasyonda olacağını düşünüyorduk ama burada ağırladılar. Kendilerine teşekkür ederiz. Ve Ziraat Bankası'na da isim sponsoru olduğu için çok çok teşekkürler. Ama şunu da e, belirtmem gerekiyor. Biraz önce e, futbol kulüplerinin temsilcileriyle sohbet ettiğimiz zaman bakıyorsunuz finale gelene kadar e, gelirlerle giderler neredeyse eşit oluyor. Dolayısıyla bir sürü, yani büyük takımların gelirleri daha iyi olabilir ama diğer takımları düşünürsek belki bu gelirleri daha da arttırmamız lazım. Yani özellikle Türkiye Kupası'nda mücadele eden e, takımlar finale kalana kadar ciddi giderleri oluyor. Gelirleri az oluyor. Ancak belki finalde oynadığınız zaman, e, finali kazandığınız zaman veya finalde oynadığınız zaman geliriniz oluyor ama o da genelde primlere gidiyor. Dolayısıyla benim demek istediğim şu, e, muhakkak bu gelir arttırılması lazım ve daha cezbetmesi lazım takımları. Sadece hedef Türkiye Kupası'nı almak değil, burada mücadele etmek olmalı. E, tekrar değerlendirilmesini rica ediyorum. E, bu çok çok önemli.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Şunu da sormak istiyorum.
Tabii ki.
Hakikaten Kayserispor Önder Karaveli'nin içinde özel bir mücadele olacak. İlk Beşiktaş'taki mücadelesi Kayserispor'a karşı olmuştu. dört iki sonuçlanmış. Herhalde aynı seriyi devam ettirmek isteyecek.
E, hanımefendi de fark atacağız dedi. Biz belki de işte aynı skor olur, dört olur, farklı olabilir. E, Kayserispor iyi bir kulüp. Başkanları özel bir insan, çok mücadele etti. E, bizim başkanımız da çok özel bir insan. E, bütün başkanlar baktığınız zaman futbol kulüplerini en iyi seviyeye taşımaya çalışıyorlar. Tabii ki gelirlerle giderler arasındaki sıkıntılar e, maalesef devam ediyor. Yapılandırma yapan kulüplerimiz var. Bu yapılandırmayı e, yeterli gibi gözükse de aslında değil. Bankalarla olan, Bankalar Birliği ile yapılan yapılandırmayı aslında keşke kamu kurumlarıyla, yani kamuya olan borçlarımızı da aynı şekilde yapılandırabilsek daha rahat edeceğimizi düşünüyoruz. Buradan da e, devlet büyüklerimize söylüyorum, lütfen kulüplerimizin kamuya olan borçları da benzer yapılandırma taksitlere E, uygulanırsa çok çok daha sağlıklı günler bekliyor bizi.
Teşekkür ederim.
E, ben bir şey daha söyleyeyim. Geçen yayında da söylemiştim. E, kura çekiminin açıkladığından sonra çok tabii ki herhalde çok dikkate alınmadı veya ses getirmedi. Maalesef sizler yayıncı kuruluşlar genelde ya hakem hatalarına değiniyorsunuz ya futbolcunun magazinsel haberlerine değiniyorsunuz ama benim burada söylemek istediğim çok önemli bir şey var. E, geçen sefer devlet büyüklerimize seslenmiştim. Şimdi Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Muhteşem statlar yapılmış. Yani izliyorsunuz, bütün statlar inanılmaz. Avrupa'ya gittiğimiz statlarda bile böyle statlar yok. Avrupa'da yok. Ancak bu statlarda oynayacak futbolcuların yetiştirileceği yerler var. Bunlar altyapı tesisleri, antrenman sahası, çim sahaları. Büyük kulüplerin bile yeterli sahası yok. Dolayısıyla devletimiz lütfen bize tahsis etsin, arsalar tahsis etsin ki biz çim sahalar yapalım, altyapı tesislerini çoğaltalım. Böyle giderse biz yurt dışından yabancı futbol ithal etmeye devam ederiz. Bakıyorum, inceliyorum, yurt dışından yabancı futbolcu ithal ediyoruz, geliyorlar, oynuyorlar. Sanıyor musunuz ki bu kazandıkları paraları Türkiye'de tutuyorlar? Hayır, yatırımlarını yurt dışına yapıyorlar. Biz Türk oyuncularını en iyi şekilde yetiştirmemiz için bize çim sahalar lazım, antrenman sahaları lazım. Lütfen, lütfen, lütfen bir tesisleşme atağı başlatalım. Antrenman sahalarını çoğaltalım. Altyapıdaki bütün oyuncularımız daha iyi sahalarda antrenman yapmak istiyor. Ersin, Rıdvan onlar yetişti ama Ersin ve Rıdvan gibi birçok kişi yetişebilir. Bu çok çok önemli. Sizlerin aracılığıyla bunu bildirmek istedim.